Savaş kararlarını genellikle yaşlı nesiller verirken, bu kararları sahada uygulayan gençlerdir. Gençlerin zihinsel yapısı erken yaşlardan itibaren barışçıl değerlerle şekillendirilirse, büyüdüklerinde savaş ve çatışmayı reddetme eğilimleri güçlenebilir. Afrika gibi kıtalarda kalkınmayı sekteye uğratan çatışmaların önüne geçebilmek için gençlerin düşünsel dönüşümü ön planda tutulmalıdır. Silahlı mücadelenin çözüm üretmede yetersiz kaldığı vurgulanarak, gençlerin uzlaşma ve diyaloga yönelmesi gerektiği savunulmaktadır. Bu amaçla, gençlerin öncülüğünde oluşturulacak barış yapılarında düşünce kulüpleri kurulması ve bu yapılarla barış elçileri, geleneksel liderler, dini önderler, sivil toplum kuruluşlarının ve toplum büyüklerinin birlikte çalışması önerilmektedir. Bu yapılar, çatışmaları engelleyen yöntemlerin yaygınlaşmasına katkı sağlayacak, barışın temeli olan işbirliği ve anlayışı güçlendirecektir. Aynı zamanda, gençler liderliğinde kurulacak ekonomik kooperatifler ve yerel sivil toplum yapıları, sosyal istikrar ve dayanışmayı pekiştirecektir. Sosyal medya üzerinden verilecek barış eğitimi, vatandaşlık bilinci ve etik değerler hakkında yapılan paylaşımlar, gençlerin radikalleşmesini engelleyip savaş yanlısı mesajlara karşı bilinçli bir direnç oluşturacaktır. Böyle yetiştirilen gençler, savaşın doğaya ve insan yaşamına verdiği büyük zararın farkına vararak çatışmalardan uzak duracak, barış ve sürdürülebilir kalkınma için aktif çaba göstereceklerdir. İnsanlık tarihi boyunca toplumlar, kıtalar ve ülkeler birbirine bağımlı hale gelmiştir. Artık hiçbir toplum tek başına ayakta kalamaz. Ancak bu karşılıklı bağımlılığa rağmen çatışmalar, gerilimler ve savaşlar hala kaçınılmaz bir gerçeklik olarak varlığını sürdürmektedir. Özellikle Afrika'da bu durum, sürekli istikrarsızlık döngüsüne neden olarak yoksulluk, işsizlik ve insan hakları ihlallerine zemin hazırlamaktadır. Afrika'nın geleneksel değerlerinden biri olan Ubuntu felsefesi, birlikte yaşamanın ve toplumsal bağlılığın önemini vurgular. Ben varım çünkü biz varız anlayışla çocukların küçük yaşlardan itibaren toplumsal sorumluluk bilinciyle yetiştirilmesi, gelecekte barışçıl bireyler olmalarına katkı sağlar. Savaş kararları çoğu zaman yaşlılar tarafından alınsa da, cepheye gidenler gençlerdir. Ne yazık ki bu gençler, savaşın hem fiziksel hem de duygusal en büyük mağdurlarıdır. Kadınlar ve kız çocukları başta olmak üzere birçok birey bu çatışmalardan ağır şekilde etkilenmektedir. Bu nedenle, barış kültürünün temellerini küçük yaşlarda atmak büyük önem taşır. Barış ve hoşgörü eğitimi, sadece bireylerin değil, tüm toplumun daha istikrarlı ve kalkınabilir bir yapıya ulaşmasını sağlar. Barış eğitimi, çocuklara ve gençlere çatışmaları tanıma, önleme ve barışçıl yollarla çözme becerisi kazandırır. Bugün birçok ülkede bu eğitimin müfredatta yeterince yer bulmaması, çatışmaların önlenmesinde ciddi bir boşluk yaratmaktadır. Oysa Birleşmiş Milletler'in nitelikli eğitim hedefi, barış odaklı eğitimi de kapsar. Okullarda verilen din ve vatandaşlık derslerinde barış gibi değerler ele alınsa da, bu bilgilerin günlük yaşama aktarımı genellikle eksik kalmaktadır. Bu nedenle barış eğitimi, bağımsız bir ders olarak planlanmalı ve öğretim yöntemleri çağın ihtiyaçlarına göre yeniden tasarlanmalıdır. Öğretmenlerin bu konuda donanımlı olması, öğrencilere barış bilinci kazandırmada kilit rol oynar. Barış eğitimi sadece okul çatısı altında kalmamalı.
ailede de başlamalıdır. Ebeveynler çocuklarına hoşgörü, adalet, sevgi gibi değerleri örnek olarak öğretmelidir. Barış eğitiminin yaygınlaştırılması için okul kulüpleri, dini gruplar, kültürel topluluklar ve yerel dernekler aktif rol oynayabilir. Öğrencilere empati kurmayı, farklı görüşlere saygı göstermeyi ve sorunlara yapıcı şekilde yaklaşmayı öğretmek, uzun vadede daha adil ve huzurlu toplumların oluşmasına katkı sağlayacaktır. Savaşın neden olduğu kültürel, ekonomik ve toplumsal tahribatın önlenebilmesi için kalıcı barışa dayalı bir altyapının kurulması büyük önem taşır. Bu altyapının temeli, savaş kültürünün ortadan kaldırılması, insan haklarına saygının teşvik edilmesi, kültürel çeşitliliğe saygının artırılması ve doğayla uyum içinde yaşamayı esas alan bir anlayışın benimsenmesidir. Afrika kıtasında özellikle Kamerun gibi ülkelerde barışçıl çözümlerin eğitim sistemine entegre edilmesi kritik bir ihtiyaçtır. Ancak ülkede süregelen iç karışıklıklar, okul boykotları ve hükümet karşıtı protestolar eğitim sistemini zayıflatmış, bazı bölgelerde 8 yılı aşkın süredir okullar işlevini yitirmiştir. Bu durum, barış eğitimi ihtiyacını daha da artırmıştır. Barışı kalıcı kılmak için öğretmenlerin barış elçileri olarak eğitilmesi ve anaokulundan üniversiteye kadar tüm kademelerde barış eğitimine yer verilmesi gereklidir. Bu eğitim, çocuklara sadece bilgi değil, değerler, çevre duyarlılığı, eleştirel düşünme ve liderlik becerileri kazandırmalıdır. Eğitim müfredatı yeniden yapılandırılarak bireysel farkındalık, toplumsal bilinç ve kültürel anlayışı ön plana çıkaran bir yapı kurulmalıdır. Aile, okul ve toplumun birlikte çalışmasıyla gençler, sadece akademik olarak değil, aynı zamanda barış içinde yaşama becerileriyle donatılmış bireyler haline gelebilir. Bu, zihinsel gelişim kadar duygusal olgunluk ve davranışsal yetkinlik de gerektirir. Barış ortamının kurulmasında ekonomik istikrar da kilit rol oynar. Gençlerin işsiz kalması, onları silahlı grupların hedefi haline getirir. Bu nedenle gençlere yönelik gelir getirici faaliyetlerin desteklenmesi barışa giden yolda etkili bir adımdır. Gençlerin barış eğitimi alması, ardından toplumda barış savunucusu olarak rol üstlenmesi ve öğrendiklerini başkalarına aktarması bu süreci güçlendirir. Bu kişilere doğrudan nakit vermek yerine, iş kurmaları için gerekli malzemelerin sağlanması, projelerin sürdürülebilirliğini artırır. Kümes hayvancılığı, küçük tarım işleri, kozmetik dükkanları gibi küçük işletmeler, gençlere ekonomik özgürlük kazandırarak hem bireysel hem de toplumsal refahı artırır. Aynı zamanda, erken yaşta evlilikler, okul terkleri ve aile içi şiddet gibi sorunların da önüne geçilmesine katkı sağlar. Girişimcilik ve tasarruf kredi programları hakkında verilecek eğitimler, gençlerin uzun vadeli projeler geliştirmesini mümkün kılar. Özellikle grup halinde yürütülen projeler, bireysel girişimlere göre daha uzun ömürlü olmaktadır. Bu süreç üç temel aşamada yürütülmelidir. İlk olarak gençler eğitim almalı ve girişimcilik becerileri kazanmalıdır. Ardından projelerin ilerleyişi düzenli olarak gözlemlenmeli, veriler toplanmalı ve başarı durumu değerlendirilmelidir. Son olarak da projelerin etkisi hem sayısal hem de anlatımsal yöntemlerle ölçülmeli ve raporlanmalıdır. Anketler, odak grup çalışmaları ve vaka analizleri bu süreci destekleyecek araçlardır. Sağlam bir veri yönetimiyle hem süreçler daha etkin yürütülür hem de alınan kararlar daha sağlam temellere dayanır. Toplumda kalıcı barışın sağlanması için gençlerin ve kadınların karar alma süreçlerine katılımı güçlendirilmelidir. Bu grupların temsili sadece bir eşitlik meselesi değil, aynı zamanda barışın sürdürülebilirliğini sağlamanın anahtarıdır. Kadınlar, toplum içinde pek çok farklı rol üstlenirler ve bu konumları sayesinde barışın teşviki ve radikalleşmenin önlenmesi konusunda önemli bir potansiyele sahiptirler. Aynı şekilde gençler, yeni düşünce yapıları ve enerjileriyle değişimin öncüsü olabilirler. Ancak, Kamerun'da ve benzeri çatışma bölgelerinde bu grupların sesleri yeterince duyulmamaktadır. Çatışmaların yoğun yaşandığı Kamerun'un İngilizce konuşulan bölgelerinde yaşanan yerinden edilmeler, ölümler ve temel hizmetlere erişim sorunları, özellikle kadınlar ve gençler üzerinde derin etkiler bırakmıştır. Barış süreçlerinde bu grupların aktif katılımı sağlanmadıkça, yaşanan mağduriyetlerin tam olarak giderilmesi mümkün değildir. Kadınlar sadece evin içinde değil, toplumsal karar alma mekanizmalarında da söz sahibi olmalıdır. Gençlerin ise radikal akımlardan uzaklaşarak barışçıl liderlik becerileri geliştirmesi desteklenmelidir. Barış süreçlerinde kadın ve genç temsiliyeti artırıldığında, toplumun daha geniş kesimleri sürece dahil olur. Barış girişimlerinin meşruiyeti artar ve radikalleşme riski azalır. Bu nedenle, Kamerun gibi ülkelerde yürürlükte olan kadın, barış ve güvenlik eylem planlarının kağıt üzerinde kalmaması için somut adımlar atılmalıdır. Kadınlar ve gençlerin etkin katılımı için 3 temel strateji ön plana çıkmaktadır. İlk olarak, bu gruplara yönelik liderlik, barış ve arabuluculuk eğitimleri verilmelidir. Böylece, barış süreçlerinde aktif roller üstlenmeye hazır bireyler yetiştirilmiş olur. İkinci olarak, ulusal ve yerel düzeydeki barış karar mekanizmalarında kadın ve gençlerin sayısı artırılmalı, toplumsal cinsiyet eşitliği gözetilmelidir. Üçüncü olarak ise toplum içinde daha geniş bir katılımı destekleyecek diyalog ortamları oluşturulmalıdır. Bu ortamlar, kadınların ve gençlerin seslerini duyurmalarına, barışa dair fikirlerini paylaşmalarına ve somut katkılar sunmalarına olanak tanır. Tüm bu stratejiler hayata geçirildiğinde, hem çatışma bölgelerinde hem de genel toplum yapısında barış ve güvenliğin sağlanması çok daha güçlü bir zemine oturacaktır. Gençlerin ve kadınların aktif katkısıyla şekillenen barış süreçleri, daha adil, kapsayıcı ve kalıcı çözümler üretme potansiyeline sahiptir. Toplumların savaş sonrası iyileşme sürecinde psikososyal destek, yalnızca bireylerin ruhsal durumunu düzeltmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal yapının onarılmasında da kilit rol oynar. Savaşın en derin izlerini taşıyan kadınlar ve gençler, yaşadıkları travmalar nedeniyle zamanla içine kapanabilir.
umutlarını kaybedebilir ya da sosyal hayattan çekilebilir. Bu noktada psikososyal destek, onların hayata yeniden tutunmalarını sağlayan bir köprü işlevi görür. Bireylerin hem ruhsal hem de sosyal yönlerini bütüncül şekilde ele alan bu yaklaşım, güven duygusunun yeniden inşa edilmesine yardımcı olur. Savaş gibi yıkıcı deneyimlerden sonra insanların sadece bedenleri değil, zihinleri ve duyguları da yara alır. Aile üyelerini kaybetmiş kadınlar, savaşta silah zoruyla yara almış gençler, çoğu zaman konuşulamayan, görünmeyen acılarla yaşar. İşte psikososyal destek, bu görünmeyen acıları görünür kılarak onlara sağaltım yolları sunar. Psikososyal destek uygulamaları terapi, danışmanlık ve grup çalışmaları gibi yöntemlerle bireylerin içsel dengesini yeniden kurmayı hedefler. Ayrıca, aileler ve topluluklar içindeki ilişkileri güçlendirmek de önemlidir. Çünkü insanlar ancak sevdikleriyle kurdukları sağlıklı bağlar sayesinde daha güçlü hale gelebilirler. Böylece bireyler yalnızca iyileşmekle kalmaz, aynı zamanda toplumun yeniden ayağa kalkmasına da katkı sunar. Bu destek sistemlerinin temelinde iyilik hali ve dayanıklılık gibi kavramlar yer alır. İyilik hali, bireyin fiziksel, zihinsel ve duygusal olarak kendini güvende ve huzurlu hissetmesidir. Travma geçirmiş bireylerin bu dengeyi bulması zaman alsa da, destekleyici sosyal çevre ve olumlu yaşam deneyimleri bu süreci hızlandırır. Dayanıklılık ise yaşanan zorluklara rağmen ayakta kalma ve yeniden başlama gücüdür. Psikososyal destek, insanlara bu gücü hatırlatır. Yalnız olmadıklarını gösterir. Kamerun gibi çatışma sonrası yeniden yapılanmaya ihtiyaç duyan ülkelerde bu destek sistemleri, barışın sadece imzalanan bir belge değil, günlük yaşamın her alanında hissedilen bir duygu olmasını sağlar. Kadınların ve gençlerin hem ekonomik hem de psikolojik olarak güçlenmeleri, toplumun genel direncini artırır ve gelecekteki çatışmalara karşı daha sağlam bir zemin oluşturur. Savaşın toplumlar üzerinde yarattığı yıkım, sadece fiziksel değil, ruhsal ve sosyal açıdan da derin izler bırakır. Bu yaraları sarmak için bireylerin zorluklar karşısında yeniden toparlanma ve gelişme becerisi olan dayanıklılık kavramı öne çıkar. Kişilerin kriz anlarında umutlu kalması, sorun çözmesi ve çevresinden destek alması, bu becerinin gelişmesini sağlar. Aile bireyleri, öğretmenler ve toplum liderleri de bu süreçte bireylerin yanında olmalı, toplumsal dayanışma ruhunu pekiştirmelidir. Barış inşası için uygulanan psikososyal destek programlarının etkili olabilmesi, toplumun katılımıyla ve kültürel değerlere duyarlılıkla mümkündür. Bu nedenle yerel liderler, dini önderler ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte toplumun ihtiyaçlarına uygun projeler geliştirilmelidir. Kamerun'un kuzeybatı bölgesinde uygulanan zihniyet dönüştürme projesi buna örnek teşkil eder. Savaş mağdurlarının psikolojik iyileşmesini sağlamak için danışmanlık ve eğitim destekleri verilmiştir. Ancak kültürel farklılıklar göz önüne alınmadan yapılan destekler etkili olamayacağı için yerel inançlar ve gelenekler dikkate alınmalıdır. Savaşın etkilerini azaltmak için atılabilecek bazı stratejiler vardır. Sosyal medya, radyo ve yerel gazeteler kullanılarak kadınların ve gençlerin barış süreçlerine katılımı teşvik edilmelidir. Gençlerin savaş karşıtı fikirler geliştirebileceği düşünce kulüpleri kurulmalı, liderlik eğitimleriyle onların karar alma mekanizmalarında daha aktif olmaları sağlanmalıdır.
Farklı grupların bir araya geleceği diyalog ortamları oluşturularak kapsayıcılık güçlendirilmelidir. Ayrıca, kadın dernekleri, gençlik grupları ve barış için çalışan kurumlar arasında güçlü bir işbirliği ağı kurulmalıdır. Sürdürülebilir barış altyapısı oluşturmak için psikolojik desteğin yanı sıra ekonomik adımlar da atılmalıdır. İşsizlik, gençlerin aşırılık yanlısı gruplara katılmasının başlıca nedenidir. Bu nedenle gençlerin girişimcilik becerileri geliştirilerek kendi işlerini kurmaları desteklenmelidir. Kamerun gibi ülkelerde bu destekler doğrudan para vermektense, iş kurmaları için gerekli araç ve malzemelerin temini şeklinde olmalıdır. Böylece hem işlerin devamlılığı sağlanır, hem de şiddetten uzak kalmaları için ekonomik güvence oluşturulur. Barışın kalıcı olması için çocukların ve gençlerin eğitime erişimi artırılmalı, okullarda değerler eğitimi ve liderlik becerileri kazandırılmalıdır. Psikolojik iyileşme, pozitif ebeveynlik ve sosyal destek ile birlikte gençlerin aşırılıklara kapılmasını önler. Kadınların ve gençlerin barış süreçlerine katılması ise toplumun her kesiminin temsil edilmesini sağlayarak barışın daha sağlam temeller üzerine kurulmasına yardımcı olur. Dini liderler ve geleneksel önderlerle işbirliği yapılarak barış mesajları toplumun geneline yayılmalı, kapsayıcı ve duyarlı politikalar geliştirilmelidir. Tüm bu adımlar, yalnız Kamerun değil, benzer zorluklar yaşayan tüm ülkelerde kalıcı barışa ulaşmanın anahtarıdır.